Adana'nın Sarıçam ilçesinde Eylül iki bin yirmi beşte açılan Ferdi Tayfur Müzesi'ni ziyarete gidiyorum. Girişte bizi böyle bir havuz ve hemen yanında da Ferdi Tayfur heykeli karşılıyor. Ve bu duvarda da Ferdi Tayfur'un sinema filmlerinin afişlerinden örnekler verilmiş. Afişlere bakınca tabii ki çok eski yıllara doğru gidiyoruz. elli altmış yaşlarındaki izleyicilerin birçoğu bu filmlerin çoğunu izlemiştir diye düşünüyorum. Geriye gelip şimdi de Ferdi Tayfur Müzesi'ne bu merdivenlerden yürüyerek gidiyoruz. Burada dikey panolarda Ferdi Tayfur'un eserlerinin isimleri ve hangi yılda yapıldıkları tek tek detaylı olarak yazılmış. Ve şimdi Ferdi Tayfur Müzesi'ne giriyoruz ve hemen girişte bu duvarda Ferdi Tayfur şarkılarının isimleri bizi karşılıyor. Müze girişinde sağ tarafta bir elektronik kamera oturduğunuz yerden sizi alıyor ve Ferdi Tayfur'un saz çaldığı filmin içine yerleştiriyor. Dolayısıyla Ferdi Tayfur saz çalarken siz de aynı videoda önünde onu seyrediyor ve dinliyormuş izlenimi verilmiş, harika olmuş. Şimdi müzeyi gezmeye başlayalım. İşte Ferdi Tayfur'un giydiği kıyafetlerin sergilendiği bölüm burası.
Dünyasının büyük ustası, babamın kendisine fanatik derecede hayran olduğu Ferdi Tayfur adını almak istiyorum.
Ve işte bir zamanlar müzik meraklılarının çok kullandığı stereo equalizer'lı kaset çalar teypler. Üzerinde Ferdi Tayfur'un altın plak ödülleri.
iki yüz elli bin kişinin katılmasıyla kendi rekorunu kıran Tayfur'un konserleri, salonlara sığmayan izleyiciler ve dışarıda takip eden kalabalıklar halkın yoğun ilgisiyle karşılanıyor.
İşte Ferdi Tayfur'un kasetleri. Üniversite yıllarında, yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda ben bunların birçoğunu aldım diye hatırlıyorum.
Için değil, gençliğimi yaşamak için, gençliğimin şarkılarını yaşatmak için. Ve bu ödülü gençliğimin
Makaralı teyp çalar ve hemen yanında da çanta içinde plak çalar.
anılarına hatıra olarak alıyorum.
Çocukluk yıllarını, ailesini ve o yanık ses.
Ferdi Tayfur'un Çeşme filminde giydiği kıyafet de burada sergileniyor.
Bir türkü vardır dilinde.
Şekerci çırağının gözleri,
Ve işte birçoğunuzun ilk kez göreceği radyolu plakçalar ve televizyon.
geçim sıkıntısıyla küçük yaşta şekerci çırağı olarak çalışmaya başlar. Okumayı ise araba plakalarından ve gazete başlıklarından öğrenir. Ferdi Tayfur'un yarı sesinin temelini tarlalarda Ömrü Atan'ın söylediği türküler, dayısı Aşık İsmail'in Karacaoğlan'dan okuduğu şiirler ve annesinin yaktığı ağıtlar oluşturur. İlk kez pamuk tarlalarında çalışırken söylediği gazellerle duyulan bu ses, zamanla Adana'nın çay bahçelerinde yankılanmaya başlar.
Burada da bir tane radyolu müzik dolabı sergileniyor. Ve işte bir tane normal plak ve long play. Bu long play'in içinde beş tane şarkı var.
Adana İl Radyosu'nun düzenlediği ses yarışmasında elde ettiği başarı,
İşte Ferdi Tayfur'un plakları. Hepsi burada listelenmiş.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayımladığı Akşam Güneşi albümü, Ferdi Tayfur'un Eleanor plakta çalışmayı tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isme dönüştürdü.
Ferdi Tayfur'un kitap da yazdığını biliyor muydunuz? Ve Ferdi Tayfur'un gözlüğü ve kardeşine imzalayıp verdiği kitabı.
Radyo Gözyaşı ve Yaverlerle kazanan üç altın plak ödülünü yetimhanedeki çocuklarla gibi peş peşe gelen hit şarkılar onu müzik dünyasının zirvesine taşıdı.
Ferdi Tayfur'un kravatı ve tesbihi.
Çeşme şarkısıyla yakaladığı
Ahşaptan yapılmış bir başka müzik dolabı. Ferdi Tayfur'un ayakkabısı ve sahne kıyafeti.
Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün özel izniyle yükseldi.
Ferdi Tayfur döneminin tüplü televizyonları.
Türkiye'nin en etkili müzik türlerinden biri haline geldi. Ancak bazı çevreler arabeski hala yozlaşmış bir müzik türü olarak görüyordu. Ferdi Tayfur ise
Burada da Adana'mızın bağrından çıkan müzik üstadlarını görüyoruz.
bin dokuz yüz doksanlarda özel televizyon kanallarının yaygınlaşmasıyla Ferdi Tayfur,
Gördüğünüz gibi işlerinde kimler var kimler.
Çok önemli. Doğumumdan bu yana gururla taşıdığım Türk tiyatrosunun babamın kendisine fanatik.
Ve işte Ferdi Tayfur'un belki de ömrünün yarısını geçirdiği müzik kayıt stüdyosu ve müzik kayıt cihazları.
kendi rekorunu salonlara sığmayan izleyiciler ve dışarıda takip eden kalabalıklar halkın yoğun ilgisiyle karşıladı.
Dinlediğimiz harika Ferdi Tayfur müzikleri işte böyle bir ortamda yapılıyordu.
iki bin sekizde yayımladığı Gençliğimin Şarkıları adlı sanat müziği albümü arabeski küçümseyen ve ötekileştirenlere güçlü bir cevap niteliğindeydi. Bu albümdeki Kalbimin Sahibi Sensin şarkısı.
Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Ferdi Tayfur Müzesi'nin bahçesinde kafeterya ve kütüphane de bulunmakta. İsteyenler burada mola verirler. Müzenin yapımında emeği geçen herkese kocaman teşekkürler.